Yüce Allah Kalem Suresinde nimetin nasıl korunduğunu, paylaşılmadığında nasıl kaybolduğunu ibretli bir kıssayla anlatır. Gelin bu ibretlik hikayeyi birlikte dinleyelim. Bir zamanlar bereketiyle meşhur bir bahçe vardı. Bu bahçenin sahibi her hasat zamanı fakiri gözetir, paylaşır, şükrederdi. Bu yüzden toprağı bereketliydi, ürünü boldu. Adam vefat etti, bahçe oğullarına kaldı. Ama onların kalpleri babalarının kalbi gibi değildi. Kendi aralarında gizlice konuştular. Yarın erkenden gidelim, kimse bizi görmeden toplayalım. Bugün fakire, yoksula hiçbir şey vermeyelim. Gece oldu. Onlar plan yaparken bahçenin üzerinden bir hal geçti. Sabah erkenden yola çıktılar. Uzaktan baktıklarında bahçeyi tanıyamadılar. Ağaçlar kurumuş, ürünler yok olmuştu. Toprak kupkuruydu. Yanlış yere mi geldik dediler. Sonra gerçeği anladılar. Bu onların bahçesiydi ve kendilerini mahrum bırakanlar da yine kendileriydi. Birbirlerine dönüp kendilerini kınadılar. Yazıklar olsun bize, biz gerçekten haddimizi aşmışız. Sonra şöyle dediler. Belki Rabbimiz bize bundan daha hayırlısını verir. Biz Rabbimize yöneliyoruz. Kıssayı Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifi ile tamamlıyorum. İnfak et ey Bilal, arşın Rabbi eksiltir diye korkma. Kaliteli içeriklerin devamı için sayfamı ziyaret etmeyi, abone olmayı unutmayın.